Orman yolcu.
Şu buralar kimin bu?
Şu o mereklerde orası Aslan Çavuş'un e, Keklikgil diyorlar onların. Orası Kerem Dede'nin rahmetlikti. E, o merek ve üzeri çıkacağız harmana.
Hı hı.
O harma, harmanın üzerinden köyü alacaksın ve oraya Keklikgil'in harmanlar denir. Ha burada zaten
Şurada saksı.
he. Ha bura eskiden mezarlık işte o şekilde şey yapmış.
Eşeğe gideceğim, herif yayladan gelecek. Bir araba odun edeyim, getirir.
Soğan bak marul.
Kim ekmiş bu?
E, siyah nenen ekmiş.
İlyas'ın elindeki soğanı görüyorsun.
Şöyle mi?
He oraya <laughs> hele baksana. Ana bu ne kadar bak. İlyas deden orası büyük bir merekti.
Burası Saat Nene'nin bostanı olmuş.
Hı. Hı. Ee, bak o mereğin yerine ne güzel soğan ekmiş. O karşı harmanlar da e, Çakalgil'in ve İrfan Day'ın, e, Kemalgillerin harmanları karşı bak e, çürümüş, yıkılmış, dökülmüş. Ya baksana. O o güzelimsi e, boşat ağaç hale duruyor ya ama ne yazık.
Hangisi? Şu mu bu?
Ha, neresi?
O senin güzel ağaç dediğin.
Ta, tarla.
Hayır ağaç, güzel ağaç dediğin şu mu?
Güzel ağaç demedim ben.
Ha.
Şey e, şey a, o ağaç yıkılan bak o binanın üzerindeki o ağacı ben şey yaptım. Hele o ağacın e, gideceksin bir özelliğini göreceksin, insan hayret ediyor.
Ha. Evet, kalaya doğru çıkarken sürüyle karşılaştık.
Bak başta genç e, çobanı, bedava çoban bunlar hem de ya. Böyle ya bunların yerinde olsam her gün birini keserim orada yiyelim. Bir daha da seni zorlama. Mahmut abi. Ya diyeceksin ne kadar da.
Hala göbekli kadar da bak bu.
Bak. Eski eski de var.
He.
Sen burayı mı? Yaz boyunca böyle mi yayın? Bura Feyyaz deden gelin harma.
Burası mı?
He. Feyyaz deden, e, İlyas deden, Hamza deden ve Eşref deden ortaklaşa harman.
E, Ya
Bu kale, kalede onlardan ortak hale.
öyle mi? Şimdi ka kalaş şeyin mi?
He, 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 bu bura hep onlara ait. Ee, ondan sonra bak bu, bak burayı tanıtayım sana. Feyyaz deden e, e, amcasının hanımı ve çocukları olmamış ve ölmüş. Ama bu üst taraf onun Güllüzar nenenin tarlasıydı.
Şurası.
Ha ha bu üst taraf bu ağaçlardan böyle. Burası e, yine e, e, on, onlardan Eşref deden, a, o ara e, patateslerin ekildiği yer İlyas deden, şey, şey Hamza deden, o biçilmeyen yer bak o aşağı.
Ha. Ha, tamam.
Ve aynı hizadan kardeş hissesi bölünmüş. Orası da e, İlyas deden, onun aşağısı ekin ekilmiş. Orası da Beyaz deden. Bak o ağa, elmadan yukarı öyle. Sırayla geliyor. Ha, tamam. Ha, o öbür tarafta e, e, Naile'nin babası gelinden ve Alettingil'in o patates, o, o öbür patatese, o düzlük.
O şey ha bostan kimin?
O bostan, o büyük diğer tarafı ekin, bu tarafı Seloşgil'in.
Hı.
Ama bu üst tarafta o Mahmut amcandan aşağı bu hargın bu arada e, Doktor Cumagil'in. Doktor Cumagil'in. İşte burada Keklikgil'in harman var. Ve bu dorukların altı o, bak o ekilmemiş yer orası bizim, o dorukların yeri de bizimdi, orman oldu, çok güzel çam olmuş. Ee, şimdi o kırıntının o tarlaya gidersek orayı daha güzel alırsın. O, o.
Hı hı, tamam. Şimdi kalaya çıkalım.
Ee, şimdi kale.
Kala.
Gel bak ne kadar güzel bak.
Bayağı rüzgarlı yalnız.
Ee,
İnşallah.
bura, bizim köyün kale dedikleri yer bura. İşte bura e, dedengilin müşterek kale. Yani bu bura onlara ait. Hiç kimsenin
Ee, köyün en şeyini kapmışlar.
şey, he, he, kapmışlar. Kayalık gelmiş demişler bizim ve o olmuş onların. Yani şimdi burada asıl köy ne kadar güzel ama vadi yukarı doğru ben. Şimdi aşağıdan e, bölge olarak şey yapacağım. Bak.
Şu bizim yayla değil mi o?
Bak yayla. Ormanın üzerinde. O arada çayırlık hemen bu tarafı yayla.
Şekli görünmüyor. Sekiz.
Sekül çayı. Sekül çayı.
Şurası.
He. E, o yolun adı da dik yol. Eskiden köyün bütün e, malı, davarı ve köç o dik yoldan yaylaya gidilirdi. E, şimdi diğer taraftan yol bağlandı, oradan gidiliyor. Bura Kakkalin Dere ve o yukarı Boğaz Kürtçü, orada çok güzel bir su var Kürtçü. E, o or, orman çifter pungarlar işte e, kö, e, bak o şey ormanın içerisinde taşlık bir yer var.
Neresi? Serpin galiba. Hı hı, tamam.
O taşlık e, E, yaylanın bu tarafı. O, o ormandan bu tarafa, bir de bu tarafta bir çukur ormanın içerisinde görünüyor.
Hı hı.
Dağdan gözükmüyor. Bizim köyün suyu Çifter Pınarlar'dan, şu anda içtiğimiz su o dağın dibindeki Çifter Pınarlar dediğimiz su halen köyden akıyor ve o su içiliyor. Burası e, işte Boğa Gölü'nün üst tarafı orman. Hele yukarıya çıkılırsa daha güzel şey yapılır. Orası e, e, bu ara ya kırıntı diyoruz, kırıntı. Kırıntı.
Neresi? Şu yolun üst tarafı mı?
He, he, he. Yolun üst tarafı e, bizim e, Hamzagil'in ve yolun alt ve üstü yine Fazlı amcangil'in, Kasımgil'in tarla. E, bu alt tarafta yine bizim. Şimdi e, bizim e, bostana gidersek orada daha güzelce görmüş olabilirsin. E, bu arada o demin, bu deminki Mahmut Ertan'ın.
Ha.
He.
Burada mı oturuyor Mahmut?
He, bu, bu şeyde Turgutlu'da oturuyor.
Ertan?
Manisa'nın Turgutlu'da oturuyor. Şimdi hanımıyla geçici olarak gelmiş buraya.
Şu kavaklar onun.
He, he. Bak o kavağı ben diktim, büyüdü. O karşıdaki tek kavak. O bizzat kendim diktim e, ve o şekilde büyümüş, gitmiş.
En büyük kavak.
He, e, suyun öbür tarafı o ağaçlar, o söğütlerin bulunduğu yerler bizim ve bak bak ha bu kavağı, kavağı ben diktim de onun o, onun bulunduğu yerden he, o söğüde kadar Fazlı amcanın.
Hangi bir saniye? Anlamadım. Hı hı. Söğütler var iki tane.
Fazlı amcan.
Hı
Fazlı amcan yani Kasımgil'in o söğütten e, o aradaki bak bir tane küçücük kavak var.
hı. Hı, tamam.
O, o kavağa kadar e, Miktat e, Gil'in, Seyfettin amcangil'in yani Hamzagil'in o küçük kavakta, o uç kavakta bizim e, o arada aşağı doğru öbür dereye, o arada dere var. Orası da bizim.
Tamam.
O yolun e, altı e, bu Muza, Muzaffer var. E, onların he, he, Okan'ın babası.
Şu Okan'ın babası.
He. E, işte oraya Zerzembe'nin dere deniliyor. O deredeki o ekili tarlalar işte o Okangil'in babaları şey Ahmet amcangil'in, Nihat amcangil'in, e, Nizamgillerin. E, oradan yukarı çıkılınca zaten Ardışlık, orada bir düz tarlalıklar var. Oraya Ardışlık deniliyor. Onun bu tarafı e, yukarı o, orada bir büyük bir kale var. Hekirkop denilen. Ha, buradan gözükmüyor da o tepenin üzerinde tam.
Görünmüyor burada. Hı.
Ve oradan aşağı olan alana Hekirkop e, diye isimlendirilmiş.
Şu öbür tarafa.
Ve he, ama bu sırtın arkası ve yukarıya doğru da o ekin e, rüzgarda bak e, şey yapıyor. Orası arkaç ve onun üst tarafı he, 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 bak bizim, bizim orada tarla var, o Fazlı amcana düşmüş.
Biz, bizim yer var mı orada? Orası güzelmiş.
Bak çok güzel ekini de var.
Hı hı.
Tak büyük bir elma ağacı var. O ağacın altındaki o geniş tarla Fazlı amcangilin.
Hı hı.
Tavşan Tepe, e, arkası alabildiğine orman ve ormanlık yer.
Şu bu tepenin adı mı Tavşan Tepe?
He, o, o tepenin adı Tavşan Tepe. Tavşan Tepe ve o yamaçlardaki tarlaların adına da ya e, şey Tavşan Tepe diye isimlendirilmiş. E, onun e, oradan o yoldan çıktığın zaman o yoldan çıktı çıktığın zaman zaten e, he, he, o işte o topraklı kaygan yoldan dik e, Ersin'e çıkıyorduk.
Ersin'e biz bu yoldan gidiyorduk değil mi o?
O yolun üst tarafında bak bizim tarla var.
Evet abi. Hı.
İşte eskiden ormanlı yolu o oradan gidip gelinir.
Oradan yürüyerek gidiyorduk.
He, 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 gidip geliniyor.
Bizim o dedemi karşıladığımız o tarla hangisi?
Ta, ta, tarla he bak bu ka, kadınlar gözüküyor. Kadınlardan üst tarafa bir tane top ağaç var.
Hı hı.
Salor ağacı. Onun bulunduğu tarla bizim işte. Orada onun alt tarafı hemen e, Miktatgil'in, onun alt tarafı da e, Kasım.
Şey, şey,
Aa, bu bizim Zakir'in oğlu değil mi?
he he
Ercan, Ercan. Ha, Ercan'ı çek ulan, Ercan'ı iyi çek. İyi çek.
bir defa bir günlük çoban.
Vallahi.
Yarım günlük. Yarım günlük çoban.
Ulan bu Hasan davar var mı?
Var, o da bugün çoban olmuşlar.
Hele keçiye. Sürüden geri kalmış. Koş. Korkuyor.
Bir yerde yemek için mola vermiştir ağaçlar.
Sen de ye azıcık baba. Bak bakayım bunun tadını bilecek misin bu ne? Ne bu?
Ne, ne buzu var? Boğa tikeni.
Gelsene.
Bağ dikeni.
Tuzlanıyor.
Şimdi Pektaş'ın güney mal yaymaya giden o.
Bizim kale.
He. He. Ondan sonra öbür o bak geniş alanlı yamaç var. Orası, orasına Pektaş'ın güney deniliyor ve oradan öbür tarafa da Kalkos.
Şiranki.
He. Şirekes bu dağın arkası. Düz geniş çayırlı. Çok geniş.
Orada.
He. Ama burası da zaten ağaçlar.